Aha. Gidiyor biri. Yapıştır ona, yapıştır. Abinin suyun içinde. Alayım dur şunu. O gitti. Biri burada. Gel. Gel kaçma, babana gel. Tamam. Güzel.
Yavrum!
Allah Allah! Canlı mı bunlar? Canlı diyorum, mühre canlı. Al. Ha gidiyor lan. Kafadan alayım mı?
Lan atma.
Kafadan aldım.
Atma oğlum ya.
Abi dalıyor ya ondan sonra. Aha daldı eşek herif. Dur toplayalım. Topla. Dur. Abi o dalacak bak. Geçen haftaki bulamayacağız onu burada. Ciddi misin? Tamam, tüfeği asıyorum. Ve topluyorum abicim. Ah. Al abicim şu yedi.
on, on üç, on dört.
on dört tane mi? Güzel.
Burada çocuğu var mı bakalım.
Aha dalıyor bak. De demedim ben sana. Gel lan buraya, ne yapıyor?
Bu daha dalamaz.
Ha gitti. Al abicim.
Bunlar bu çocuğularmış burada.
<laughs> Gidiyor. <laughs> Abi yakala şunu. Gidiyor bak. Aha. <laughs> Gidiyor. <laughs> Yakala.
Buraya yana mı gitti bilgiler? Gitti. Takip ettin mi bunları?
Bilmiyorum ben, uzadı gitti abi bunlar. <laughs> Evet al. Ha yine gidiyor lan, gidiyor. <laughs> Yakala onu, yakala onu. Hocam kayıttasın, bilgin olsun.
Yemin et.
Vallahi kayıttasın.
Allah Allah.
<laughs> İşte takoz takmasak daha kötü olacaktı da. İşte biz
Yok abi takımsız iş olmaz bende.
biz evet abicim.
Limit tamam mı?
Abi limitleri <laughs> tabi arkadaşlar da var iki tane. <laughs>
Çak.
Çak. Hadi olay budur.
Ne kaldı da
Biraz topla bakın şunları bir yere. Tamam abi, tam limitlerde ya.
Çoğu da yeşil ha.
Hep yeşil abi.
Tam sevdiğim cins. He.
<laughs>
Anam.
Ana! Abi kemiklerini kırmışız ya.
Anam. Bu ne lan? Hiç mi gıtlık görmediniz lan siz? He? Ne iri lan şu. He? İki kancık gerisi hep komple yeşil.
Evet. Evet.
Evet.
Bu yemlemenin sonucu.
Gerisi bal tutamaz yani.
<laughs> Evet Aziz Bey, şöyle şapkamı
Ver bana.
şöyle al bakayım.
Ver bak.
Kısım beni çekiyor şu anda.
Heh. Evet.
Evet arkadaşlar.
Bir sayım yap bakayım şöyle.
Abi sayıyorum. <clears throat> Şimdi ben üç ana dil biliyorum.
Evet.
Bu ana dilleri bak şimdi çözebilecek misin bilmiyorum.
Ben İtalyanca sayayım. Bir saniye sen at ben sayayım.
Tamam, yok. E, ben sayıyorum. Sen İtalyanca soru sayıyorsun. Ben e, şimdi Gürcüce, Türkçe, Lazca sayıyorum.
Tamam. Tamam. Dördüncü ben cevap vereceğim. Tamam.
Bak şimdi üçünü peş peşe sayacağım. Dikkat et.
Tamam.
Erti, Ori, Sami, Tutti, Gaşti, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tam limitlerde altışar tane vurmuşuz.
Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, undici, dodici, tredici.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Sonuç on iki adet. Demin on dört saymıştık ama on iki adet. Ha, teşekkür ederiz.